Bizden de alsalar da. O zaman şuradan başla mı? Nereden başlayalım? Kolay gelsin.
Dün de uğramıştık.
Rahmi Yılmaz Başkanı. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Çerkezköy Ticaret ve Sanayi Odası'nın standı. Hepimizin standı arkadaşlar. Nasıl gidiyor?
Zeminin mavi rengiyle ilgili konuşmalar var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu hoş bir tesadüf oldu. Sanıyorum Süleyman Kozova bu rengi görmedi. Görseydi değiştirirdi. Çünkü maviden çok çekiniyor. Hoş bir tesadüf. Gelecek dönemlerde de sanıyorum mavi olacak. Ama bir şey daha söyleyeyim. Bu fuar projesi 2013-2017 arasında bizim meslek komitesi üyemiz Murat Bakıral'ın fikridir. Onun bir önerisidir. Onun önerisiyle yapıldığı için kendisi de mavi. Bu da herhalde oradan kaynaklanmış.
Bir soru daha sormak istiyorum.
Evet.
Dün işte sarı liste ve yeşil listenin adayları geldi. Rami Yılmaz ve ekibi mavi liste yoktu sahada dediler. Dün niçin gelmediniz buraya?
Şimdi ben meclis üyesiyim biliyorsunuz. Burada yapılan fuarlardan sonra mecliste bu fuarların değerlendirmeleri yapılıyor. Fuara katılan meclis üyesi, meslek komitesi arkadaşlar geliyorlar. Onlar her defasında şunu söylüyorlar. Protokol geliyor kalabalık bir şekilde Tekirdağ'dan, Ankara'dan, Çerkezköy'den, her yerden tozu dumana katıyor. 2-3 saat bir açılış oluyor. Ondan sonra da bizim yanımıza kimse gelmiyor, bizi terk ediyor. Biz de arkalarından böyle bir şeyler diyorlar. Dedim ki ben bari o şeyde olmayayım. Yani ertesi gün daha sakin bir şekilde gidelim, kendimizi tanıtalım ve arkadaşların sorunlarını dinleyelim. Yani asıl amacım bu eleştirilerden dolayı o eleştirileri dinlemiş bir kişi olarak mecliste ben de ona katılmak istemedim. Medeni cesaretini gösteren herkesi tebrik ederim. Takabilirsiniz, sorun yok. Ben şöyle bir resim çekeyim. Tamam. Tamam. Biz oyunuza talibiz. Biz şöyle yaptık. 15 mesleğinde sevilen, liyakat sahibi, yüz kızartıcı suç işlememiş, başarılı arkadaşları kendileri buldular, getiriyorlar. Siz de onlardan birisiniz. Size başarılar diliyorum.
Çerkezköy Ticaret Odası Mavi Liste adayı Sayın Rami
Rahmi Yılmaz ben. Nasıl
İyi fuarlar.
İyiyiz, çok şükür. Sağ olun.
Nasıl geçiyor fuar?
Gayet iyi. Sayılır.
Nasıl? İyi, güzel, sevindim.
Ama şimdi 7 yıldır kaynaşma fuarı yapıyoruz. Daha ileriye gidiyor.
Şimdi ben bir şey söylesem size alınmayın.
Düşünüyoruz. Estağfurullah.
Ben 7 yıl önce bu fuarın fikir babası burada. Bizim meslek komitesi üyemizdi. O dönemde fikri ortaya atan, geliştirmek isteyen, bölgedeki sanayicilerin satın alma direktörleriyle bir araya getiren. Ama maalesef burada biraz arkadaşlar alınacak ama protokol geliyor, bir açılış yapıyor, fuar bitiyor, herkes gidiyor. Devamı yok. İnşallah biz gelince Murat Bey bu konuda çok tecrübeli. Sizin fuarda daha fazla müşterilerle ilişki kurmanızı sağlayacağız.
Bizim tabii isteklerimiz var. Şimdi tamam.
Daha farklı projeler var.
6 yıldır bir içimizde buradaki şeyde kaynaştık ama yani daha farklı şeyler yapalım.
Yani bunu ticarete henüz çeviremediğinizi biliyorum.
Evet.
Hiç kimse ben...
Şu yeri bile alana kadar ne çektik ya?
Evet.
Ya yarısının yarısını getirmedim ben. Makinemin yarısı yok.
Evet, biz cumartesi...
Şu makinemin yarısını getirmedim ben.
Doğru. Biz şimdi yeni bir projemiz var. Karma Sanayi Sitesi diye 2500 dönüm üzerine. Onun ortasına 50 bin metrekare fuar alanı yapacağız. Orada çok daha, evet, o çok daha farklı.
Öyle bir duyum almıştık. Doğru.
Desteklerinizi bekleriz.
İnşallah.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
İnşallah hayırlı.
Sanayi Odası.
Mavi Liste Başkan adayım Sayın Rami Yılmaz.
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz burada? Mersin neyi tanıtıyorsunuz?
Mersin'de yaptığımız projeleri tanıtıyoruz burada. Sağ olsunlar Çerkezköy Ticaret Odası kardeş oda olduktan sonra bizi davet etmişler. Bir de iştirak ediyoruz. Burada
İlker'cim bir katalog al, yararlanalım projelerden. İnşallah biz de yaparız. Kolay gelsin. Listenin yönetim kurulu başkan adayı. En fazla size ihtiyacımız var. Fuarlarda vesaire epey ödeme yapıyorsunuz biliyorum. Evet, yurt dışı gezilerinde. İnşallah bundan sonra biz de gelirsek birlikte işbirliği yapacağız. Ben kartımı da bırakayım size. Rahmi Yılmaz'dan.
Mavi Liste Başkan adayım Sayın Rami Yılmaz.
Bir bayan arkadaşımız vardı, sürekli bize geliyordu oradan iş için. Ama siz devraldınız herhalde.
Evet.
Biz Yurt Turizm, Avrupa Sanayi Sitesi, Yurt Kesim Petrol işbirliği yapıyoruz. İnşallah ileride yaparız. Kartımı bırakayım. Varsınız.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz Rami Bey. Sağ olun.
Allah bol müşteriler versin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız?
İyiyiz. Nasıl geçiyor fuar?
İyi, çok güzel. Nasıl gidiyor çalışmalar? Hayırlı uğurlu olsun adaylığınız tekrardan.
Teşekkür ederiz. İyi gidiyor. Bu akşam beni biraz zorladın, heyecanlandım ama şimdi rahatım.
Güzel.
Köy Ticaret Odası Başkan adayım Sayın Rami Yılmaz.
Ya bu Ümit hep benim karşıma geçiyor.
Çek çağırsın, çağır.
Ha?
Çağırdınız.
Çağırmadım. Çağırdık tabii. Nasıl çağırdık? Mesut söylemedim sana. Vay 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 vay.
Tamam abi, hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Size de hayırlı uğurlu olsun. Nasıl gidiyor fuar? Var mı bir? Gönderdik. Ama seni kaybettik. Bekliyoruz seni gene.
Yine de kapımız açık. Herkese kapımız.
Bak bizde şöyle. Bak şunu söyleyeyim. Bizde şu yok. Şimdi diyelim ki Murat Bey 8. grubun grup lideri. Doktor Kasım Bey 6. grubun grup lideri. Meslek komitesini belirliyor. 3 tane meclis üyesi oradan seçiliyor. Rahmi Yılmaz'a oy verecek diye bir şey yok. Kafasına yatarsa Rahmi Yılmaz. Ona göre sizi bekliyoruz. Bol satış. İnşallah satışa döner. Kolay gelsin. İşleri niye dahil etmiyoruz bize? Ha?
Dahil olur mu Rahmi Başkanım? Biz de alalım kartınızı.
Bir kaç grupta sizin? 9'da 15'te siz. 15. 15. 15'te. 2 yıl doldu mu? Gelecek dönem sizi bekliyoruz. Burada mısın? Hadi bol şanslar.
Yani yeni ürün olduğu için evet tanıdıklardan isteyenler oluyor. Bir şekilde yardımcı oluyoruz.
Bol satışlar size. Hayırlı müşteriler. Nasılsın?
Merhabalar, iyi fuarlar. İyi fuarlar arkadaşlar.
Sen bugün Kadir'le beraber misin?
Evet, biz hazırlığı yaptık, canlı yayında beraberiz.
Her türlü soruyu sorabilirim diyor. Sor.
Tamam.
Sordur sana.
Ben yayınlarım. O sorsun.
Tamam.
Aleykümselam.
Merhabalar. Rahmi Yılmaz ben.
Hoş geldiniz.
Rahmi Yılmaz. Mavi Liste'nin Yönetim Kurulu Başkan adayı.
Hayırlısıyla inşallah.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasıl gidiyor?
Çalışıyoruz. İyi gidiyor, şükürler olsun.
Kaçıncı yıl?
4 yıl oldu.
4 yıl.
4 yıl oldu firmamızı kuralı.
Şey nasıl? Artıyor mu her geçen gün?
Tabii ki yani ödeme sıkıntılarımız var. Onun haricinde başka bir derdimiz yok. Bir türlü ödeme alamıyoruz. Bu normal. Çalışıyoruz ama arı gibiyiz. Bal yapmayan arı gibiyiz. Çalışıyoruz. Gözümüze de çekip duruyoruz. Ama düzelir diye düşünüyoruz. Bakalım inşallah.
Tamam. Destekleriniz.
Çok memnunum.
Merhabalar. Trakya Dent kimindi?
Baykan.
Baykan Bey. Baykan Bey üyemiz mi? Üyemiz. Doktor Kasım Bey nerede? Ya sen üyelerini bana şey etsin ama Baykan Bey yok.
Aynen söyleyeceğim. Şimdi ben tam ona baktım. Bir daha çünkü aynı koridoru kullanmayalım.
Öyle mi?
Başkanım.
Siz kaçıncı grupta arkadaşlar şey yaparken bana söyleyin de. Üçüncü grup. 2 yılı doldurmuş mu? Doldurmuş. Neredesin şeyiniz? Kapalı. Üçüncü gruptaki arkadaşınız nerede? Buluyorlar. Yani sonuç itibariyle Emre Bey oraya geldiği zaman kendini ifade edebiliyorsa, görüşlerini dile getirebiliyorsa, mesleğin sorunlarını orada aktarıp biz de onları bakanlığa iletebiliyorsak mutlu oluruz. Ama Emre Bey oraya geldiği zaman ille sindirilmiş bir şekilde şunu yapacaksın, bizde yok demokrasi.
Biz şimdi şöyle, fuarın ilk
Sabah gittim.
günü protokol geliyor, toza dumana katıyor, arkadan da bütün stand sahipleri kendi işlerinden bir şeyler söylüyorlar. Ben o şeyi işlemeyeyim diye bir gün sonraya bıraktım işi. Onun için ama gece bu arkadaşı aradık uyurken.
Sakin sakin.
Akşam bayağı gazladık da.
Kaçtı? Kaçtı.
Yani dolayısıyla geldik şimdi. Sizinle beraberiz. Nasıl geçiyor fuar? Katılımcı var mı? Bu fuarın fikir babası burada. Bunu geliştiren ama maalesef geçen dönem bizden aday olduğu
Eksiklerimiz çok fazla. Onu detaylı konuşuruz lazım.
için görüşlerine başvurmadılar. Olduğu yerde geri gidiyor. Yoksa 5, 6, 7 senedir çok daha fazla gelişti. İnşallah yeni dönemde Murat Bey geliştirecek. Size hayırlı müşteriler, bedeni cesaretini gösteren herkesi tebrik ederim. Takabilirsiniz, sorun yok. Ben şöyle bir resim çekeyim.
Tamam.
Tamam mı? Biz oyunuza talibiz. Biz şöyle yaptık. 15 meslek mesleğinde sevilen, liyakat sahibi, yüz kızartıcı suç işlememiş, başarılı arkadaşları kendileri grubuma getiriyorlar. Siz de onlardan birisiniz. Size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Rahmi Yılmaz ben, Mavi Listenin Yönetim Kurulu Başkanı adayı. Desteklerinizi bekliyoruz. Nasıl geçiyor fuar?
Ergin abi. Mangır 4. grup Mangırlar Sigorta. Nevzat Bey.
Selamünaleyküm.
Mangırlar Sigorta tanıştıralım Ufuk Bey.
Merhaba. Evet.
Kendisinin oyunu tabii ki talep edeceğiz.
Merhaba.
Nevzat Bey 4. gruptan liste adayımız.
Çok iyi abi. Merhaba.
Sizin oyunuza talip kendisi Ufuk Bey.
İnşallah. 4 bende yok oğlum. 3, 5, 10.
Sen ha 3 5.
İyi ezberle bunları. İlker seninle dün konuştuk.
Ufuk Bey sarı listeden aday Rami Bey o yüzden.
Şimdi Ufuk Bey'in aday olup olmadığı belli değil.
Olsun.
Neden değil? Mavi listede demokrasi var. Herkes hangi gruptan aday olduğunu biliyor. Sizin listede seçim günü sabahleyin listede kim varsa o aday. Yani, ha?
Biz ilk 15'teyiz abi. 1, 2, 3, 4, 15'e kadar saydım.
Ama
İnşallah.
bu dönem bizimle çalışın diye haber gönderdik.
Aynen.
Yani gençlerin önü açılsın dedik. Hala bekliyoruz.
İlker Bey karşımda.
Biz birlikte gönlümüz
Bizi ikimiz de kıyasla bakalım abi sonunda.
Ha?
bir, bizim gönüllerimiz bir.
İkimiz de kıyaslayacağız inşallah.
Ben İlker'de 25 sene önceki halimi görüyorum, tamam mı?
İlker ikimiz. Evet. Ben de dün gittim kendisini ziyaret ettim.
Harika bir insandır Ufuk.
Aynı.
Mavi liste çalışmaları ile ilgili Rami Bey Yönetim Kurulu Başkan adayımız.
Beni tanır.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Kasım hocamız.
Nasıl gidiyor?
Şeyde hani.
Nasıl gidiyor? Paylaşmayın arkadaşlar. Sadece biz standları geziyoruz. Bak, niye paylaşmayın? İnsanlar zarar görüyor. Hemen birisi arıyor. Benim sosyal medyam yok. Bu yüzden yok. Yani ne diyorsunuz? Twitter, Instagram, Facebook falan. Ondan sonra paylaşılıyor. Diğeri arıyor. Ya işte sen Rahmi Bey'le resim çektin, oyunu ona mı vereceksin? Ahmet Bey'le resim çektin, oyunu ona mı vereceksin? Ömer Bey'le resim çektin, oyunu ona mı vereceksin?
Ha? Şimdi
Gönül veren abilerimizde sıkıntı yok.
biz ne yapıyoruz?
Onlar paylaşabilir.
Biz şunu yapıyoruz.
Çekintenlerle biz
Arkadaşlar üyelerimiz hür iradesiyle oylarını kullansın. Gönlü kimi istiyorsa ama bunu verirken
Tabii canım.
oy kime veriyorsunuz? Sizin grubunuzda mesleğinde başarılı, liyakatlı, dürüst, yüz kızartıcı suç işlememiş, sevilen bir meslek komitesi üyesine veriyorsunuz. O meclis üyesi olduktan sonra bize oyunu verirse amenna, vermeyebilir de. Onun için siz öncelikle meclis üyelerine dikkat edin.
Evet. Birinci.
Bol satışlar diliyorum.